Merhabalar sevgili K R T Otomotiv takipçileri. Yine kısa bir videoyla karşınızdayız. Evet, bugün ikonik bir aracımız var. beş yüz, beş yüzün yüzde yüz elektrikli, yüzde beş yüz tarz aracımız Fiat beş yüz E ile birlikteyiz. Evet, beş yüz E'mizle devam ediyoruz. Şirin, güzel, tatlı aracımızla birlikteyiz. İlk farklı tasarımlardan bir tanesi Fiat logomuz. Bu beş yüz aracımızda ön kısımda Fiat logosu bulunmuyor. Arkada yeni Fiat logo tasarımımız daha önce Egea'larda başlamıştı, bulunmakta ve ön tarafta ise farklı böyle krom aksesuarlara, krom görüntüsüne sahip bir beş yüz logomuz bizde karşılıyor. Yine farlarımız full L E D, Infinity dediğimiz L E D teknolojiye sahip farlarımız var. Ee, şunu söylemek istiyorum ben. Türkiye'ye gelen bu beş yüz elektrikli aracımız La Prima by Bocelli en üst paketlerde geliyor. Yani tüm donanımlar, bütün güvenlik, aktif ve pasif tüm güvenlik sistemleri beş yüz E aracımızda standart olarak bulunuyor ve üç gövde tipiyle satışa sunuldu. Bu ekranlarda görmüş olduğunuz aracımız Cabrio. Ee, bunun üstü açılabiliyor. Ee, üstü açılmayan hatchback dediğimiz bir versiyon var. O hatchback dediğimiz araçta da panoramik bir cam tavan var. Ve bir de üç artı bir dediğimiz e, Magic Door dediğimiz sihirli bir kapı var. Hemen e, bu kısımda sağ tarafa geldiğimiz zaman bu sağ çamurun olduğu bölüm kapı. E, bizim bu aracımız iki, iki kapılı. Bagajda sayarsak üç kapı diye geçer. üç artı bir donanımda iki kapı burada var ve burada da bir kapımız daha var. Buradan bir kolla bu kapıyı açıp özellikle arka kısma e, yerleşimlerde daha bir rahatlık sağlıyoruz. Zaten küçük bir araç bu. E, şehir içinde kullanılan bir araç. E, yüz on sekiz beygir gücünde aracımız ve iki yüz yirmi Newton metre tork gücüne sahip ve sıfır yüzü gerçekten mükemmel diyebilirim. Yani dokuz saniyede sıfırdan yüze çıkabiliyor bu. E, menzili üç yüz yirmi kilometre. Tabii bu şartlara da bağlı. Klimayı açıp kapamaya, havanın sıcaklığına, soğukluğuna, kullanım koşullarına göre değişiyor. üç farklı sürüş modu var bu arada aracımızda. Bu sürüş modlarından menzilinizi daha uzatma şansınız da var. Yani bu dört yüz kilometreye kadar özellikle şehir içerisinde e, menzile ulaşabiliyor. Tabii o menzile ulaşması adına bir takım e, ekstraları kapatabiliyor mesela araç kendini. Örnek veriyorum, multimedya çalışmayabilir, klima çalışmıyor, e, işte cam otomatikleriniz çalışmayabilir. Bir takım şeyleri kısarak elektriği menzile yayıyor. Hatta o sürüş modunda kullanırken de seksen kilometre bölü saat hızı aracımız geçmiyor. Normal sürüş modunda da bu aracımızın maksimum hızı yüz elli kilometre bölü saat. Aracımız gerçekten ikonik bir model. on yedi inç jantlarımız var. Ön arka park sensörümüz var. İlk defa sınıfında yarı otonom sürüşe sahip bir e, güvenlik sistemi var aracımızda. İşte adaptif hız sabitlemesi, normal hız sabitleme, entegre navigasyon, on nokta yirmi beş inçlik e, multimedya sistemimiz, yine kablosuz Apple CarPlay, Android Auto özelliği, cep telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz, telefonunuz uyumluysa kablosuz şekilde şarj edebiliyorsunuz. Anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, ısıtmalı sürücü ve yolcu koltuğu ve By Bocelli diyoruz. Bu inanılmaz derecede muhteşem diyebileceğimiz J B L ve Bocelli ile birlikte yapılmış bir müzik sistemi var aracımızda. Multimedya ekranına girerek bu müzik sisteminde kendi modunuza göre ayarlayabileceğiniz sistemler mevcut. Ayrıntılar on nokta yirmi beş inçlik multimedya sistemimizde mevcut sevgili takipçilerimiz. Yine deri direksiyonumuz, özel deri döşemeler, Fiat logolu kol dayamamız, elektromekanik park fren sistemimiz. Bakın burada viteslerin konumlandırılması gerçekten çok iyi olmuş. Hoş bir alan yaratmış orada. Kapılarımızın açılıp kapanması tamamen tuşlarla. Şu şekilde tuşa bastığınız zaman kapıları açabiliyorsunuz. Ola ki bir durum oldu, olumsuz bir durum. Burada manuel olarak da kapıları açabiliyorsunuz. Şehir içerisinde gerçekten hem tasarruflu, hem ikonik, hem çok güzel, hem hızlı, hem tasarruflu bir e, araç bu. kırk iki kilowatt saatlik, kırk iki kilowatt saatlik bir e, bataryaya sahip. E, geri görüş kameramız da burada gördüğünüz gibi. Aracımızda alt hava yastığı var. Bütün güvenlik sistemleri az önce bahsettiğim gibi tabii ki A B S, A S R, E S P bunlar yine aracımızda standart olarak sunuluyor. Burada da aracımızda şarj ünitelerimiz mevcut. Burada yedek stepne lastikleri çıkarmak için bulunan kirko malzemelerimiz var. Ve Mod iki dediğimiz ev tipi prizimiz var burada. Bu lansmana özel olarak e, hediyemiz oluyor. Bu aracımız satıldı bu arada. Yeni müşterisine hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Evet, bizleri takip etmeye devam edin.
La Prima beş yüz E Fiat bayilerinde, showroomlarında farklı renk seçenekleriyle bu görmüş olduğunuz renk oldukça beğenilen bir renklerden bir tanesi. Rose Gold diyoruz biz bu renge. Yine renk seçeneklerimiz mevcut. Dediğim gibi üç gövde tipi var. Cabrio, hatchback ve üç artı bir. Yani baktığımız zaman yani anlatılacak aslında çok şey var. Ama tabii sizleri de sıkmak istemiyoruz. Örneğin mesela Tuğba Hanım, şu görüyorsunuz değil mi sinyal tasarımını? Bu eskiye bin dokuz yüz elli yedi yılında ilk çıkan beş yüz aracımız, ona bir alıntı olmuş buradaki. Bunlar da tamamen L E D. iki bin yedi yılında Türkiye'ye geldi ikinci jenerasyon. Daha doğrusu ikinci jenerasyon iki bin yedide e, pazara sunuldu ve iki bin yirmi üç yılında da beş yüz E tamamen elektrikli olarak Türkiye pazar payında, pazarında yerini almış durumda. Bu arada elektrik motorumuz burada. Tekrar hatırlatıyorum. yüz on sekiz beygir, üç yüz yirmi Newton metre torka sahip. üç sürüş modunda olan otomatik vites bir araç bu arada. Ee, ve üç yüz yirmi kilometre şehir içerisinde menzili olan, normal kullanımda da yüz elli kilometre bölü saat hıza kadar çıkabilen, sıfır yüzü dokuz saniye olan, ne denir buna? Gerçekten çok güzel. Bakın tasarımları görüyorsunuz. Pek rast gelen bir şey değildir bu. Kaputun içerisinde ledlerimiz burada. Kaput entegre. Burada da yine Infinity dediğimiz ledlerimiz var. Ön arka park sensörlerimiz, üç yüz altmış derece, e, geri görüş kameramız. Yani tamamıyla şu var mı, bu var mı, şu yok mu, neden bu yok dedirtmeyecek bir araç. Bu aracımız alıcısına hayırlı olsun. Bundan sonra bu aracı düşünenler de Fiat bayilerini arayabilirler. Resmi internet sitesi w w w nokta fiat nokta com nokta t r'den inceleyebilirler. Bizleri görüntülü olarak arayabilirsiniz. Detayları paylaşmak için buradayız. Çorum olarak biz Fiat K R T Otomotiviz. Aynı zamanda Merzifon ve Amasya'da da şubelerimiz var. Daha önce hatırlattığım gibi. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyoruz, like'larınızı bekliyoruz. Yorumlarınızda sorularınız varsa elimizden geldiğince diğer videolarda olduğu gibi cevaplamak için elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Zafer Buyruk. Çorum'dan, K R T Otomotiv'den sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.